İşçiler özgürce istediği yere gidebilirler diyorum.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçilerin tüm sorunlarından daha farklı bir büyük bir sorunu var. 12 ay çalışmama. Nedir bu durum?
Şimdi bu benim kanayan yaram insan olarak. Bu benim vicdanımı en çok sızlatan ve her yerde mutlaka dile getirdiğim bir olaydır.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nda taşerondan kadroya geçerken şimdi okullar 10 ay açık oluyor, 2 ay tatil oluyor ya.
Evet.
İşçilere denildi ki siz 2 ay çalışmayacaksınız. Yani 2 ay çalışmayacaksınız, 2 ayda maaş almayacaksınız. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçiler yılın 10 ayı çalışıyor. 2 ay işsiz kalıyorlar, maaş almıyorlar. Sonra yeniden okullar açılınca o 2 ay bittikten sonra yeniden işlerine geri dönüyorlar. İşe baktığın zaman bu insanlar 10 ay çalıştığı zaman asgari ücretin altında çalışmış oluyor. Aldığı maaşı 12 aya böldüğün zaman zaten asgari ücretin altında çalışmış oluyor.
Evet.
Zaten 3-5 kuruştan zor geçinmeye çalışıyor bu Milli Eğitim Bakanlığı işçileri. Bir de sen bunları 2 ay işten çıkartıyorsun. Yaklaşık bir 50 bin işçi var, 40 bin 50 bin işçi var Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Bu problem yani her şeyden önce çözülmesi gereken problem budur. Bakın ben Milli Eğitim Bakanlığı işçisi değilim. Yani ama oradaki insanın 2 ay maaşsız evini geçindirmeye çalıştığını biliyor olmak beni üzüyor. Bu insan o 2 ay boyunca evinin kirasını nasıl ödeyecek? Kredi borçlarını nasıl ödeyecek? Yani devletin diğer saydığım bütün işçi sorunlarını bir kenara bırakalım. Çözmesi gereken ilk sorun budur. Milli Eğitim Bakanlığı işçilerinin 12 ay çalışması gerekiyor.
Evet. Evet, saat 9'a çeyrek var. Zaman nasıl su gibi akıp geçti. Çünkü saat 9'da program var, hazırlık yapılması gerekiyor. Yalçın Başkanım, süre gerçekten akıp gitti. Kusura bakmayın.
Ne demek, ne demek?
Bizi sınırlayan zaman oldu. Ama tüm konularda cevap vermiş olduk.
Çok da güzel bir şey oldu.
Tüm İşçi Konfederasyonu Zonguldak İl Temsilcisi Başkanı Sayın Yalçın Acar'ı stüdyomuza konuk ettik. Gerçekten çok güzel detaylı bilgiler verdi. İşçileri kamuoyunu bilgilendirdi. Özellikle taşerondan kadroya geçen binlerce çalışanın birçok konuda bilmediği konularda eminim ki aydınlatmış oldu diyoruz.
Bilgiler verdi, işleri kamuoyunu.
Haftaya yeni konu veya konuklarla buluşmak üzere. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın, Kanal Z ile kalın. Bizi izlemeye devam edin. Son söz.
Öncelikle bu programa beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü böyle programlarda sesimizi daha çok duyurabiliyoruz. Daha çok işçiye, daha çok yöneticiye ulaşabiliyoruz. Size de bundan sonra da yayınlarınızı da ben zaten takip ediyorum. İnşallah hep başarılı olursunuz da çok daha başarılı günlerde yine bir araya gelmek dileğiyle diyorum. Herkes de kendinize iyi baksın. Hayırlı geceler diliyorum.
Taşerondan kadroya geçti. Bir sorun olan varsa Yalçın Aygün'ün telefonuna ulaşabilir, sosyal medyadan ulaşabilir. Sorunu varsa iletebilir diyoruz. Herkese iyi akşamlar.